Her dönem söz veriyorum. Bu dönem günü gününe diyorum.
Ben de. Yapacak bir şey yok. Herkese merhaba. Pava Education kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Aylin'le birlikteyiz. <laughs> Hoş geldin Aylin.
Merhaba. Hoş buldum Emir.
Şimdi bu haftaki konumuz öğrencilik hayatı hakkında konuşacağız Pavia'da. Şimdi Fratellino adlı bir kafedeyiz. Öğrencilerin çok sevdiği.
Evet, ben eski videolarımda bahsetmiştim burada.
Evet, Aylin'in tavsiye ettiği mekanlardan birisi. Şimdi oraya geldik. Şimdi sizinle birlikte video çekeceğiz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım o zaman. Pavia'da öğrenci olmak nasıl bir deneyim? Burası sence öğrenci dostu bir şehir mi?
Burası direkt öğrenci şehri.
Evet.
Herkes burada öğrenci. O yüzden bence çok güzel bir duygu bu. Herkes aynı anda sınava çalışıyor. Herkes bazıları daha erken çıkıyor tatile. Mesela şimdi insanlar tatilde, ben sınava çalışıyorum. Ama hani bu çok güzel oluyor. Herkes aynı anda stresli. Sonra stres bitiyor, eğlence başlıyor falan. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Ben de aynı fikirdeyim. Herkes aynı şeyi, aynı anda herkes genellikle aynı şeyleri yapıyor. Çok farklı yaptığım bir şey olmuyor.
Evet,
O yüzden hani aynı şeyi yaşıyormuş gibi hani aynı kaderi
we are evet. We are together in this. <laughs> Kader ortaklarıyız.
<laughs> aynı kaderi yaşıyoruz. Kader ortağı. Tamam, diğer sorumuza geçelim o zaman. Buraya geldiğinde seni en çok şaşırtan ne olmuştu Aylin?
Ya beni en çok şaşırtan, ben bir geldim. Herkes Türk. Herkes Türkçe konuşuyor.
<laughs>
Türkçe benim ana dilim değil. Ben Azerbaycan'danım ama Rusça genelde konuşuyordum. Ana dilim Rusça gibi. Yani Azerbaycanca da ana dilim. İki ana dilim var. Arkadaşlarımla genelde Rusça konuşuyorum. Ben bir buraya geldim. Herkes Türk, herkes Türkçe konuşuyor. Türkçeyi ana dilim yaptım gerçekten.
Ben buradan önce Torino'da yaşıyordum biliyorsun. O yüzden ben Türk'ün çok fazla olmasına alışkındım.
Evet, biliyorum. Evet.
Ama ben Torino'dan Pavia'ya taşındığımda mesela çok modum düşmüştü. Çünkü Torino'dan sonra bana Pavia çok küçük gelmişti.
Niye?
O benim çok sinirimi bozmuştu.
Aa, evet. Yok, ben zaten lisansımı da küçük şehirde yaptığım için hani ben öğrenci şehirleri seviyorum.
Hı hı.
Bu benim için sıkıntı olmadı ama evet.
Ya aslında Torino da öğrenci şehriydi fakat şimdi Torino bayağı büyüktü buraya Pavia'ya nazaran.
Evet.
Ama ben aslında şu an fark ettim ki Pavia'yı Torino'dan çok daha fazla seviyorum. Torino'yu çok kadar sevmemiştim. Biraz daha bunaltıcı bir şehir. Burası çok daha tatlı. Biraz daha sevimli bir yer yani.
Evet, çok tatlı. Çok tatlı. Ben Pavia'yı çok seviyorum.
O zaman diğer sorumuza geçelim. İtalya'da diğer şehirlere kıyaslarsak Pavia'nın öğrenci yaşamı açısından artıları ve eksileri neler? Bunu aslında konuşmuştuk geçen videoda ama detaylıca konuşalım şimdi.
Evet, konuşmuştuk ve böyle bir şey var. Hani ben Pavia İtalya'nın diğer şehirlerine sadece gezmek için gittim.
Hı hı.
O yüzden birazcık oradaki öğrenci hayatı, dinamikler nasıl çok bilmiyorum. Ama bence hani mesela ister çok yakınımızda olan Milano olsun, ister Daha uzakta olan Roma, Venedik gibi yerler olsun.
Hı hı.
Bence Milano çok böyle karmaşık öğrenci olmak için bir yer. Ve Venedik zaten bence yalnız gezmek için gidebileceğimiz bir yer.
Ben hiç gitmedim Venedik'e.
Ben çok seviyorum. İtalya'da en sevdiğim şehir benim. Birkaç kez oldum orada. Roma dese çok büyük.
Hı hı.
O yüzden hani ben küçük ve öğrenci şehirleri sevdiğim için daha çok Pavia'cıyım.
Pavia güzel. Şimdi ben 3 tane üniversite şehri, üniversite şehri denmez.
Pavia güzel.
3 tane şehir deneyimlediğim için okulu açısından, Torino'da yaşadığım için ve Milano ve Pavia'da aynı anda okuduğum için diyebilirim ki aslında Milano öğrenci şehri değil bence kesinlikle.
Evet, evet. Bence de değil.
Çok endüstriyel olduğu için genelde herkes böyle bir koşturma şeklinde öğrenci hayatı olmuyor.
Hayır. Evet,
Hani çok güzel etkinlikler vesaire oluyor.
evet, evet.
Şehir büyük olduğundan dolayı oluyor bunlar. Yani öğrenci şehri olduğundan değil.
Ama hani böyle bir şey de var. Şehir büyük. O yüzden bisikletle bilmem yürüyerek bazı yerlere yetişemiyorsun ve bildiğimiz gibi ne yazık ki İtalya'da public transportation sorunu var.
Hı hı. Bayağı var aslında.
O yüzden yok ya, ben sabahları uykumu alayım. Sonra yürüyerek okuluma gideyim.
Yürüyeyim gideyim.
Evet.
Ya ben de aslında aynı fikirdeyim. Okula yürüyerek gitmek çok sarıyor. Gerçekten yani dünyanın en iyi şeylerinden birisi.
Evet, evet, evet.
Bir de Pavia diğer şehirlere nazaran çok daha güneşli.
Evet.
Bilmiyorum niçin.
Evet, çok doğru.
Olduğu yerden kaynaklı herhalde.
Evet, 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 evet.
Biraz daha denize yakın olduğu için. Çok daha güneşli olduğu için en mantıklısı Pavia. Pavia'ya gelin arkadaşlar. Ama daha fazla Türkiye ihtiyacı yok bu şehir. <laughs> Bunu söylemem gerekiyordu.
<laughs>
Diğer sorumuza geçelim o zaman. Pavia'daki kolej sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Kolejo'da kalmak mı, özel bir evde kalmak mı daha iyi olur sence?
Ya açıkçası doğrusunu söylemek gerekiyorsa ben burada çok bir yorum bildiremem. Çünkü hiçbir zaman yurtta, özel yurtta kalmadım Pavia'da.
Hı hı.
Hep evde kaldığım için. Ama evde kalmaktan çok memnunum. Çok tatlı güzel evimiz var. İki yakın arkadaşımla yaşıyorum. Çok memnunuz biz ya böyle.
Hı hı. Ya ben de aslında memnunum özel bir evde kalmaktan. Yurdu deneyimledim fakat özel bir yurtta kalmıştım ben Torino'da yaşarken.
Evet. Evet.
O güzeldi. Fiyat performans açısından bir tık daha pahalı oluyor yurtlar. Çünkü hani daha fazla olanak oluyor.
Hmm.
İçinde bisikletin oluyor, temizliğini yapan oluyor, fatura ödemiyorsun vesaire.
Evet.
Aynı şey geliyor aslında.
Evet.
Fakat kendi evin olması çok daha iyi oluyor tabii.
Evet.
Ama eğer sosyalleşmeyi seviyorsanız, arkadaş bulmakta zorlanıyorsanız ve akranlarınızı görmek istiyorsanız sürekli yurt daha mantıklı tabii ki de.
Evet. Evet. Ben mesela lisansımı Estonya'da yapmıştım.
Hı hı.
Orada yurtta kalıyordum. Çok memnundum. Çok iyiydi.
Değil mi?
Evet, altı katlı yurttu. Hani iniyorum aşağıya. Tüm üniversite aşağıda oturuyor. Bilmem oyun oynuyoruz, sohbet ediyoruz.
O güzel oluyor bayağı.
Çok seviyordum. Çok güzel.
Sadece arkadaşlarınla okulda değil bir de yurtta da görmüş oluyorsun.
Evet, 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 evet.
Aslında aileye dönüşüyorsunuz bir süre sonra.
Çok güzel.
Şimdi sosyal yaşam ve eğlence hakkında birkaç sorumuz var. Onları soralım.
Tamam.
Pavia'da öğrenciler en çok nerede vakit geçiriyor? Popüler mekanlar, kafeler veya barlar var mı?
Bol bol var.
Ne yazık ki ilk soruyu çok üzücü bir cevapla cevaplayacağım. <laughs> En çok kütüphanede zaman geçiriyorlar.
Ha.
Ama tabii bol bol kafeler, barlar, bunların hepsi var. Dersten <laughs> zaman kalırsa oralara da gidebilirsiniz tabii ki de.
Ya aslında <laughs> evet, bana da bir garip geldi bu kadar ağlaman, malum sen de bir party animal olduğun için.
Ya tamam, bu kadar ağlamama <laughs> bakmayın. Aslında ya sadece şimdi sınav dönemi ya, hayatı durdurdum çünkü sınavdan önce hayat çok iyi ilerliyordu.
Hı hı.
Hiç derse bakmaya <laughs> zaman bulmadım da. Şimdi yalnız derse bakarak partilere zaman kalmadı. Evet, bol bol barlar, kafeler, restoranlar var. Çok güzel.
Bayağı iyi.
Evet.
Aslında arkadaşlar en çok vakit geçirdiğiniz yer kütüphane oluyor. Çünkü Türkiye'de üniversite okumak kadar kolay olmuyor açıkçası, yalan olmasın.
Evet. Evet.
Çok çok daha zor bir sistemi var. Vize final muhabbeti de olmadığı için bir sınava girdin girdin, geçtin geçtin olduğu için sınav aşırı zor oluyor.
Evet. Evet.
Yani İtalya'da sınavlar genellikle çok zor.
Evet.
Sınavı geçebilmek için de ya günlük çalışmanız lazım. Günlük çalışırken bir de partilemeniz lazım.
Evet.
Bunu yapabilen varsa cindir bence.
Zor. Yapabilen varsa öğretsin.
Varsa öğretsin bize.
Biz Emir'le <laughs> birazcık dengeyi kuramadığımız için kütüphanede ölüyoruz.
Biz yapamadık. Evet, ya da çok çalışmanız gerekiyor.
Evet. Evet.
Dönem içi partilemeniz gerekiyor. O da biraz şey oluyor.
<laughs> Evet. Evet. Yok, biz şey yaptık işte, dönem içi partiledik.
Dengesi birazcık şaşıyor.
Şimdi dönem sonu nefes al. <laughs> Çok kötü halde.
Tavsiye edilmiyor. 3 session'dır aynı şeyi yapıp hiçbir şekilde mutlu değilim bu durumdan.
<laughs> Bir de her dönem söz veriyorum. Bu dönem günü gününe diyorum.
Ben de. Yapacak bir şey yok. Peki şehirde öğrencilere yönelik ne gibi etkinlikler var? Konserler, festivaller ya da öğrenci kulüpleri gibi aktiviteler yaygın mı?
Ya açık konuşmam gerekiyorsa <laughs> biliyorsunuz değerli izleyiciler, ben her zaman doğruyu söylerim.
Hı hı.
Öğrenciler için yapılan konserleri, festivalleri sevmiyorum. Sıkıcı buluyorum.
Ben seviyorum ya.
Mesela şey vardı, neydi Emir o? Birinci dönemdi. Ne zamandı? Music Fest miydi? <laughs> Neydi?
Ben ona asla gitmedim. <laughs> O yüzden seviyorum bence.
<laughs> O yüzden gitmediğin için seviyorsun. Gittim. Böyle akustika falan olamaz. <laughs> Ben neredeyim dedim, çıktım. Bence birazcık hani öğrenciler için yapılan etkinliklere yalnızca değil de şehirde olan biten etkinlikleri follow yaparak, onlara katılarak çok daha fazla eğlenebilirsiniz.
Hmm. Ya evet. Ya Erasmus etkinlikleri bence çok iyi bu arada. Hani burada okuyan öğrenciler de Erasmus etkinliklerine gidiyor.
Evet. Evet. Evet.
Erasmus'lular değil sadece.
Evet, evet, evet. Herkes.
O yüzden ben onları bayağı beğendiğim için eğleniyorum.
Evet, onları ben de beğeniyorum.
Çok güzel oluyor ya.
Evet, güzel oluyorlar, güzel oluyorlar.
Bayağı güzel oluyor.
Bir diğer sorumuz. Milano'ya yakın olması öğrenci hayatını nasıl etkiliyor? Hafta sonu Milano'ya sık sık gidiyor musunuz?
Açıkçası öğrenci hayatımı çok etkilemiyor. Sadece çok sevdiğim şey ne? Pavia hani küçük öğrenci şehri ya, ben bunu çok seviyorum.
Hı hı.
Ama küçük olduğundan insan bazen sıkılabiliyor ve bir değişiklik yapmak istiyorsan hemen hop yarım saate Milano'dasın.
Evet.
Ne yazık ki benim lisans yaptığım şehirde öyle bir şey yoktu çünkü Estonya genelde insanlar sosyal değil, her yeri küçük bir yer.
Hı hı.
O yüzden sıkıldım mı ülkeden çıkmak zorundaydım.
Doğru.
Ama burada yarım saate hemen değişik bir ortamda buluyorsun kendini.
Ya ben bunu sürekli deneyimlediğim için, sürekli Milano'ya gitmek zorunda olduğum için derslerim için.
Evet, evet, evet.
O yüzden bir gece hayatım olmuyor Milano'da ya da genelde bir de dışarı çıkmıyorum.
Yok benim de ya böyle bir şey var. Trenler hani son tren 12'de mi ne?
Hı hı.
O yüzden eğer Milano'da partilemek istiyorsanız genelde insanlar son trenle gidiyor, sabahlıyor orada. Ben bunu yapamam.
Ben de yapamam.
Bizden geçti gençler <laughs> takılsın.
Bizden gençti.
Ben yapamam.
Biz Pavia'da dışarı çıkıp akşam 12'de uyumaca en mantıklısı o.
<laughs> Evde evde uyuma.
Öğrenciler için yemek seçenekleri nasıl şehirde? Yemekhane dışarıda yemek mi yoksa evde yapmak mı daha avantajlı? Sen nasıl yapıyorsun bu durumu?
Ben açıkçası <laughs> bir boğa burcu astrolojiyi katacağım ortaya. Yemeği çok seviyorum. Yemek yemeyi de çok seviyorum. Yapmayı da. O yüzden ben evde yapmayı tercih ediyorum. Çünkü bence İtalya'da işte restoranlarda, kafelerde yeteri kadar seçenek yok.
Hı hı.
Ve bilmiyorum biliyor musunuz? Hani sabahtan 3'e kadar sonra 7'den 10'a 12'ye kadar genelde restoranlar çalışıyor.
Hı hı.
Yani 3'ten 7'ye kadar acıkırsanız yalnız kebap yiyebilirsiniz veya poke yiyebilirsiniz. Her gün de hepsi yenilmez bence. Sıkılırsınız bir noktadan sonra. O yüzden evde de yani ne istiyorsam, canım ne çekiyorsa onu yapıp yemeyi daha çok seviyorum. Ama arkadaşlarım yemekhaneye gidiyorlar. Gayet memnunlar.
Hı hı.
Sadece hani bende burs yok. O yüzden yemekhaneye para ödeyeceğimi dışarıda başka bir şey yemeye para öderim diye düşünüyorum.
Ben de burs alsaydım kesinlikle yemekhaneyi tercih ederdim bu arada yemek konusunda.
Evet.
Çünkü ücretsiz oluyor burs aldığınızda.
Ücretsiz evet.
Ya da bursa başvurup alamadıysanız da indirimli oluyor. 4 euroya geliyor. O da çok iyi oluyor aslında.
Hmm. Güzel aslında evet.
Ama burs almadığımız için ikimiz de bana mantıklı gelmiyor artık. Ama mesela kader ortağı.
Kader ortağım kendisi.
Evet. İtalya'ya ilk taşındığım zaman beni çok zorlamıştı bu siesta durumu.
Evet, evet,
Öğlen değil de akşamüstü. Biz normalde Türkler akşamüstü yemek yemeyi sevdiğimiz için çıkışında yiyoruz bazı şeyleri.
evet. Yani
Yani bir şeylerin çıkışında yediğimiz için beni çok zorlamıştı.
aynen öyle. Biz mesela şey hatırlıyorum. İlk kez Pavia'da Polen'le arkadaşımla dışarıya çıktığımızda Miscusi diye bir pasta, makarnacı var.
Hı hı.
Gittik oraya.
Çok kötü.
<laughs> Doğum günümü orada kutladım ben. Biz mesela ilk kez burada Polen'le arkadaşımla dışarıya çıktığımızda Miscusi'ye gitmiştik.
Hı hı.
Pasta, makarna.
Restoranı. Ve 5 gibi gitmişiz. Hani bizim için normal akşam yemeği saati değil mi?
Hı hı.
Gitmişiz, şey diyorlar. Ay çok geç geldiniz. Diyoruz aa akşam yemeğini daha mı erken yiyorsunuz?
<laughs>
Diyor yok hani 7'de açılıyoruz. Yani 5 bizim birazcık beynimiz yanmıştı. Gidip kebap yemiştik. Aa, evet bu durum birazcık şaşırtıcı ve benim açıkçası çok hoşuma gitmiyor. Mesela kütüphanede acıkıyorum.
Benim de hiç hoşuma gitmiyor.
Yalnız iki şey yiyebilirim.
Evet. Ay, çok kötü bir durum. Ben hiç haz etmiyorum bu durumdan.
Evet.
Maalesef ki o kadar sevmediğim bir durum ki bu anlatamam yani.
Evet.
Bir diğer şey de İtalyanların her şeyi yemek saatlerine göre ayarlaması. Çünkü zorundalar yani.
Evet.
Çünkü <laughs> başka bir seçenek yok.
Evet. Evet. Evet.
Bundan da nefret ediyorum.
Bu arada ben neye çok şaşırmıştım bir de yemek konusunda. Hani bir okula gittim. Herkes lunchbox'la geliyor.
Evet.
Benim için hani okulda hani lisede falan bile yapılan bir şey değil. Anaokulunda hani annemiz bize lunchbox hazırlar gideriz okula ama sonra üniversiteye <laughs> falan liseyi bilmem böyle lunchbox'la gitmek bana çok çok garip gelmişti. Ama burada bayağı popüler. Herkes lunchbox'la geziyor.
Evet.